Evet arkadaşlar, yeni bir günden hoş geldiniz. Yani merhabalar. Bugün de gene şekerliğin mamasını verdik. Daha doğrusu tavuk suyunu verdik. Nasıl da afiyetle yiyor. Bugün biraz geç kaldım. Ama yine de şekerliği bulabildim. Her gün gelip gitmeyi düşünüyorum. İnşallah bunu yapabilirim. Arkadaşlar, sokak kedilerine eğer mama ve su verebilirsek onların yaşamına da bir el atmış olabiliriz. Bu yüzden de sokak hayvanlara mama ve su vermeyi asla ama asla ihmal etmeyin. Onlar da bizim gibi canlar. Onlar da bizim gibi onlar da bizim gibi canlar.